Seyyid Taha en-Nehri Kadasallahu Sirrahul Aliye Nakşibendi tarikatın büyüklerindendir. En-Nehri denilmenin sebebi de onun köyünden önce bir nehir var, akan bir su var. Ona her giden, o tasavvuf mektebine gitmek isteyen, o zatı ziyaret etmek isteyenler ya da ona intisap etmek isteyenler o nehre geldiklerinde abdestlerini alıp öyle giderler. Burada tırnak içerisinde tasavvuf mektebi dedim. Bakın kardeşlerim, tasavvuf bir okuldur. Efendimizin o güzel ahlakın yaşantısıdır. Eğer siz tasavvuf hayatını insanlardan alıp sökerseniz, sonra da bu insanlar nasıl Müslümandır? Bu insanlar nasıl böyle cani olabiliyor? Nasıl babasını doğrayabiliyor? Nasıl efendim bir otoparkta park edeyim diye sen evimin önüne niye park ettin? Park edemezsin, edersin, birbirlerini öldürebiliyorlar. Ya da efendim niye korna çaldın, kavgalar vesaire. Şayet sizler tasavvufu insanoğlunun hayatından söküp alsanız, yasaklarsanız, sonra da bu insanlar niye böyledir diye insanları azarlıyorsanız, ben aynı soru ile size sorayım. Bırakmadınız ki insanlar İslamiyet'i öğrensin de yaşasın. Bırakmadınız ki medreseler ilim ile ayaklansın, ayakta kalsın. Bırakmadınız ki tasavvuf mekteplerinde insanlar pişsin, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza faydalı olsun. Yasak, yasak, yasak. O yasaklanan mektebin, medresenin, kursun, tarikat-ı aliyenin yerine bir şey koymadığın zaman insanlar o boşlukta farklı yerlere dağıldılar ve şimdi de şikayet ediliyor. Bir de namaz kılacak diyorlar. Bir de Müslüman olacak. Evet. Ben de aynı soruyu soruyorum size. Bırakmadınız ki insanlar yaşasın, şimdi bizleri mi azarlıyorsunuz? O halde tasavvuf ilmine karşı, tarikat-ı aliyeye karşı, Allah'a giden yollara karşı, evliyaullah'a, salihlere karşı haddimizi bilelim kardeşlerim.
Bu ümmete çok faydaları vardır. Bu vatana, bu millete, bu bayrağa çok faydalı kişiler yetiştirmişlerdir. Ya hocam nerede örneği? En basit bir şey. 15 Temmuz'da kimler? Sarıklar, cübbeliler, sakallı ki insanlar nasıl yollara koştu? Birileri de nasıl ATM'ye koştu? Kim dertliydi? Kim vatanın derdindeydi dostlar? İşte tasavvuf. Muhterem kardeşlerim, Seyyid Tahir Nehri Kuddise Sırruhu da dergahında işte bu tasavvuf mektebin öğretmeniydi, mürşidiydi. Bir hoca efendi birkaç öğrencisiyle Seyyid Tahir Nehri'yi ziyaret etmek istiyorlar. Yola çıktılar, gidelim o zatı görelim, ziyaret edelim vesaire. O nehre dengelince dışarıdan duydukları o öğrencilerin, o sofilerin, müridanların edebi neydi? Herkes bu nehirden abdest alır, zatın huzuruna öyle gidilir. Onlar abdest almaya başlayınca hoca efendi abdest almayınca öğrenciler, dervişler, hocam siz abdest almayacak mısınız? Hayır, abdest almayacağım. Farz değil, vacip değil, sünnet değil. Abdest almayacağım der. Biz zatın yanına gitmek için bunlar şart değildir. Hocam ama biz böyle öğrendik. Büyüklerimiz bu dergahın meşrebini bizlere böyle aktardılar. Kardeşlerim, edep ve adab böyle aktarıldı diyorlar. Hayır almayacağım dedi. Farz değil, vacip değil, sünnet değil. Ve almayınca bari elimi yıkayayım. Bastonunu koltuğun altına koydu. Nehre eğilip elimi yıkayayım. O baston tak diye nehre düştü. Nehre düşünce Allah'ın izniyle, keramet haktır. Allah izin verirse olur. Allah izin verirse peygamberler şefaat eder. Allah izin verirse ki verdi, Hazreti Ömer keramet gösterdi vesaire salihler. Şah-ı Nakşibend Hazretleri, Seyyid Abdülkadir Gilani Hazretleri keramet gösterdi. O baston nehre düşünce nehirden çıktı. 2-3 defa tak tak diye o adamın, hoca efendinin yüzüne değdi, vurdu böyle. Neredeyse iz kaldı. Sonra suyu akıp gidince o baston, hoca efendi yanlış bir şey yaptığını düşünür. Niye böyle yaptım? Keşke alsaydım.
Pişman olur, giderler Seyyid Tahir Nehri Hazretleri'nin dergahına. Seyyid Tahir Nehri Hazretleri sofilerle sohbet ortamındayken Hoca Efendi o mescidin kapısında, dergahın kapısında gelince gözleri Seyyid Tahir Nehri'nin üstünde ve onun arkasında şöyle asılı olan bir bastonda. Allah, o baston benim ya. Ta benim bastonum gibidir diyor. Sohbet bitiminde Hoca Efendi önüne doğru gelir ziyaret etmek için Seyyid Tahir Nehri Hazretleri. Seyyid Tahir Nehri Hazretleri der ki, bu bastona çok baktın diyor. Sanki bastondan dayak yemiş gibisin diyor. Öyle deyince o kısa küt diye onun aklına geliyor. Ben hata ettim kendine der. Efendim eğilir, ellerini öper, intisap eder, ziyaret eder. Asıl kıssadan hisse kardeşlerim, bazı şeyler farz değil, vacip değil, sünnet değil. Ama örfümüzün, adetimizin, usulümüzün edep ve adabıdır. Yani bu dergahlarda, bu tekkelerde, zaviyelerde en güzel usul, edep ve adab neyse bu tasavvuf mektebinde insanlar, sofiler onu görürler. Farz değil, vacip değil, sünnet değil ama onu yaşarlar. Allah makamlarını âli eylesin. Sultan Hazretleri büyük büyüklerimiz babalarıyla konuşurken vakıf oldum. Oturarak babalarıyla konuşmadılar. Babaları onları aradığınızda, Gavs-ı Sani Hazretleri onları aradığında ayağa kalkıp oturarak da konuşabilirdi. Ama ayağa kalkıp konuşuyor. Ve ne desin biliyor musunuz dostlar? Bavo, yani babacığım, etim destu piyete, senin ellerinden, ayaklarından öperim babacığım diyor. Ne kadar güzel bir söz. Yani dilleri ancak bu kadar güzel dökülür. Gavsumuz arıyor ya, arayınca ayağa kalkar ya da kendisi gavsumuzu aradığında bavo etim destu piyete, senin ellerinden ayaklarından öperim babacığım diyor. Hani ashab-ı kiram radıyallahu teala anhum Allah Resulü'nü candan seviyorlar ya. İlk gördüklerinde ne diyorlar? Anamız babamız sana feda olsun. Dillerinde bu söz dökülür ya. İşte büyüklerimizden böyle gördük. Sultanımız da etim destu piyete, ellerinden ayaklarından öperim. İşte bu güzel edep ve adabı biz tasavvuf mektebinden gördük kardeşlerim. Yüce Rabbim bu mektepte olgunlaşan kullarından eylesin, pişen kullarından eylesin.